Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kumla oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Hamur oynuyoruz.
Ben bu arada hamur değil ha, kum.
Kum hamuru gibi.
Hadi hadi kum hamuru.
Hadi kapıyı kapat ki duymasınlar. Sesimiz gitmesin aşağıya. Arkadaşlar çok güzel. Ömer ben bunları vereceğim. Arkadaşlar biz bugün hamur videosu çekiyoruz.
Herkes.
Geçenki videoda ben yoktum Scary Teacher.
Evet, çünkü o yüzden 3.
Ben Zeynep'le video çekiyordum.
Levent'in tek bende.
Ben yapmıştım.
Evet, onları belki bir dahakine çekeriz. Ben drone'la onları drone'a verdim. Drone'la çektiler. Drone'u verdim işte. Neyse. Arkadaşlar hamur çok güzel. Şimdi ben bu hamuru böleceğim. Herkes bir yemek yapmak isterse yapsın.
Herkes istediği bir şey yapsın.
Evet. En güzel şeyi yapan kazanır. Şimdi bunu arkadaşlar biraz ayarlayayım. Bak şu. Tamam. Hadi bir saniye. Bu şimdi ne kadar olabilir? Şöyle. Şöyle. Şurası çok fazla oluyor. Bir saniye var. Şimdi ben bunu ikiye böldüm.
Oh, içine bak.
Dubai çikolatası arkadaşlar. Dubai çikolatası. <laughs> Şöyle akıyor. Bakın. Bunun Dubai çikolatası.
İçine bak.
Ya boş geçin ya.
Ama bir saniye.
Herkes istediği gibi yapsın.
Bu bir saniye. Hayır Ömer, sonra diyeceksiniz bu benim hamurum, bu benim hamurum. Bu bir tane hamur.
Herkes kendisi olsun.
Bu da bir tane hamur. Dur Ömer. Durun, durun, durun. Bu da bir tane hamur. Bununla bu eşit mi? Eşit. Ömer bir hamur ver. Bu da eşit. Hepsi eşit.
Ben bunu.
Alın, alın. Herkese eşit düştü. Tepsiyi şöyle çevirelim. Tamam. Arkadaşlar şimdi herkes istediği şeyi yapabilir. Hadi niye bir tane tepsi getirdin? Koş iki tane daha getir, koş. Hadi.
Hayır. Hayır.
Herkesin kaç dakikası var?
Bir şey yani bir saniye şöyle 2 dakikaysa 2 dakikaysa 8 dakikamız kaldı.
Sıraya koyduk oraya bak.
8 dakika ne?
10 dakika çekeceğiz bir videoyu. Ondan sonra herkes gösterecek yaptıklarını, sonra videoyu bitireceğiz burada. Ben poşete koydum. Pizza yapacağım.
Bundan sonra Scary Teacher'ın 3. bölümünü yapalım, tamam mı?
Ama ben o zaman çıkmak istemiyorum. Ben aşağıda Zeynep'le oynayacağım.
Evet. Zeynep yatıyor.
Zeynep'i kaldıracağım. Arkadaşlar saat şu an gece gizli gizli kalktık, hamurları aldık. Gece gibi ama sabah. Saat şu an 6.
Sabahın 6'sı mı?
Evet.
Nereden biliyorsun sen her şeyi?
Burada saat. Ben ne yapsam acaba? <gasps> Herkes istediğini yapabilir. Ay şey.
Girin biraz.
Aa babam geldi. Araba sesi geldi.
Bakalım.
Sabah namazına. Arkadaşlar sabah namazına kalktık. Saat 6 çekiyoruz.
Tamam. Ben bir tane şey yapacağım.
Ben pasta yapıyorum.
Ben de başta yapıyorum.
<laughs> Ya da ben pizza yapacağım.
Bu kumlar çok güzel ya. Keşke bizde de olsaydı.
Bunlar alış, bu normalde bir kutuydu. Alış biraz mahvetti. Bu kadar kaldı. Yoksa bunlar daha çoktu.
Hı.
Sucukları çok severim. Sucuk koyarım. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz yemek ne? Yorumlara yazın.
Ya ben onu buradaki.
Ömer bunlar Halil, bunlar senin.
Ne tamam unuttum.
Ya ver biraz.
Hayır Halil çocuk almadı. Bunu al. Bunu al.
Bak bunları almış.
Bunları aldı Halil. Diğeri bu hepsi burada.
Ki ben başka bir şey yapacağım. Aa ben hamburger yapacağım.
Lahmacun da yapabilirsiniz.
Aa lahmacun yapacağım.
Sarma da yapabilirsiniz.
Lahmacun yapacağım.
İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben buraya linki koyarım. Abone olup like atmayı unutmayın. Şurada.
Ya ben bir tane tabak yapacağım. Hani böyle tabaklar.
Ama şurada.
Ben bir gemi yapacağım.
Ben bunu editleyeceğim.
Valla bir araba yapacağım la. İstediği her şey yaparım. Araba falan bir şeyler yaparım.
Oh, çok iyi. Ne? İyi ki hatırlattın bana lan araba.
Ben yemek yap. Ben koltuk yapacağım. <laughs> Arkadaşlar yemekten eşyaya döndüm. Size en sevdiğiniz eşya ne, yorumlara yazın.
Ben
Ben Dubai çikolatası yapacağım.
araba aşığım.
Ben Dubai çikolatası yapacağım. Çok güzel olacak. Hem hamur akışlı. Böyle. O da şey nasıl yaptı ben? He böyleymiş. Bu çok çok güzel oldu.
Ben de bir tane şey yapıyorum. Ben kararımı değiştiririm. Kim en güzelini bularsa ben onu buluyorum.
Dubai çikolatası yarışması.
Evet, Dubai çikolata yarışması.
<laughs> Hoş geldin.
Siz hangi şey seviyorsunuz? Eşyayı, yemeği, çikolata.
Dubai. Arkadaşlar biz Dubai çikolatası yedik. Tadı şey gibi. Çikolatayla fıstığı karıştırmışsın gibi. Bol fıstıklı ama.
Ama bu fıstıklı ama bana birçok sakız türünden geliyor.
Nasıl?
Böyle ben şey çiğniyorum. Şey var ya, fıstığı var ya, onu çiğniyorum.
Arkadaşlar Dubai çikolatası yemeyenler yorumlara.
Biz saça veririz ama saça da abone olan.
Yapsın.
Değil mi Elif?
Veremeyiz ki onlara, evinin nerede olduğunu bilmiyoruz.
Söylerler yorumda.
Ne yapıyorsun hadi ya? Ya bir sus ya, bir sus. De. Biz daha kaç yaşındayız?
Hı.
Dubai çikolatası.
Oha, o şekilde nasıl yap?
Arkadaşlar bir saniye, herkes çıksın, herkes çıkın. Çıkın Dubai çikolatası.
Aa ben de.
Evet arkadaşlar Dubai çikolatamız yorumlara nasıl almış? Oha çok benzedi. İçi yeşil olsa daha çok benzedi. Şimdi tadına bakıyoruz. Ha? Tadı nefis arkadaşlar.
Arkadaşlar niye biz gözükmüyor?
Biraz geriye çıkın o zaman. Hep elleriniz gözüküyor.
Evet.
Benim yüzümün çıkmasını istemiyorum. Ben yüzümün çıkmasını istemiyorum.
Niye?
Canım istiyor. Çok güzel
Hayır.
Evet benim o.
Dubai çikolatası.
Ah ben de bir tane şey eksik. Ben de diyorum ki benimkisinden bir tane şey eksik. Niye eksik?
Arkadaşlar ama Ömer senin yüzünden Halil çıkmıyor.
Aa evet doğru.
Ben Dubai çikolatası yap.
Arkadaşlar Halil Gil yeni kanal açtı. Bu kanala abone olmayı unutmayın ve benim kanalıma da.
Evet.
Benim kanalım Elif Hancıoğlu yazarsanız çıkar.
Sen ama hala şey yapmadın. Silmedin o kalanı.
Yo niye sileyim? Niye sileyim? Ben yapmayı seviyorum.
Sileceksin niye?
Seviyorum ya. Seviyorum ya. <laughs> Ya ben sizin yüzünüzden ben çıkamıyorum.
Ama sen dedin ki ben çıkmak istemiyorum dedin.
Çıkmak istemiyorum da hamurum çıksın istiyorum. Ben Dubai çikolata yapacağım. Çok güzel.
Ben de Dubai çikolatası.
Ben en güzel Dubai çikolatasını yapacağım.
Dubai çikolatası yarışması yapıyoruz.
Evet. Siz...
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz Dubai çikolatası yorumlara.
Aa ben en çok Dubai'da Dubai karışıklısı
Dubai karışıklısı.
Yani derim ki Dubai normal Dubai çikolatası bir de Alman çikolatası.
Arkadaşlar
Karışırsa efsane ötesi olur.
Dubai bayrağını merak ediyorsanız şu alta koydum, görürsünüz.
Sen nasıl yaptın onu?
He?
O şekli nasıl yaptın? Yerden mi yaptın?
Neydi? Bak Ömer.
Şimdi böyle ters çevirdim. Daha böyle. Benim Dubai çikolatası oluyor dedim ya.
Ömer ne yaptın?
Ben Dubai çikolatası mısın her tarafa her tarafa koyuyorum.
Çok pahalı fıstıkların hepsi gitti Ömer.
Evet, çok pahalı fıstıklar.
Yine yaptım arkadaşlar.
Nasıl Dubai çikolatası?
Arkadaşlar Dubai çikolatası parçalanıyor. Dubai çikolatası sert olur, çok yumuşak. Şöyle.
Bazı bir tane kişi Dubai çikolatası almış.
Arkadaşlar Dubai çikolatası o kadar da çok akmıyor. Akmıyor. Şöyle böyle.
Bana bazıları Dubai bir kere bir tane kadın Dubai çikolatası almış. Dubai çikolatası var ama şey Dubai çikolatasının fıstığı yok. Fıstığı yok Dubai çikolatasının.
Çok kişi kendi yapıyor. Dubai çikolatası almıyor.
Çok kişi kendisi yapıyor. Niye yapıyor? Bir de diyorlar, bir de gidiyorlar para, bir de gidiyorlar parayla o şeylerini alıyorlar.
Ben çok Ya ne yapıyorsunuz ya?
Böyle yapıyorsun.
Dubai çikolatası.
Sonra bunu çeviriyorsun. Bu kenarları.
Ya ne yapıyorum?
Sen Dubai çikolatası mı yapıyorsun bir de?
Evet. Diyor, yapmayacağım. Yapmayacağım diyorum, yapmayacağım. Bu tepsiyi kaldıralım. Kullanacaksın, kullanmayacaksınız kaldıralım.
Allah.
Lan! Ömer'in çaldı.
Ay yapacağım ben.
Ne?
Ay. Ay.
Ay mı?
Evet ay. Şöyle bir ay yapacağım.
Ay arkadaşlar çok güzel bu.
Kenarı düşmüş.
Çok güzel.
Anne, anne.
Aa, Ömer son bir dakikamız kaldı. Çabuk olun. Dubai çikolatasını yapmayı unuttuk. Dakikayı unuttuk biz.
Lan evet lan. Oha bu ne?
10 dakika oldu. Neyse biz 20 dakika, biz 15 dakikaya çıkarttık. Çabuk Dubai çikolatasını yapmamız lazım.
Elif ayı yaptım mı?
Sonra videoyu kapatalım bence.
Ben Dubai çikolatamı yapamadım.
Nasıl olacak?
Çok fazla konuştuk. Telefonu hiç görmedim. Hemen Ömer.
Ben telefona görmeden kör oldum.
5. Arkadaşlar 5 dakikamız kaldı.
Ben pasta yapacağım.
Ya geriden başlatsak bir daha geriden mi?
Hayır Ömer, hayır.
Adamda hiç kimse görünmüyor.
Boş ver, görünmeyelim. Niye gözüküyoruz ki? Görmek isteyenler en arkaya geçer. Bakın ne kadar güzel oldu. 15 dakika olunca herkes ellerini kaldıracak.
Oğlum sen çok iyi bir Dubai çikolatası yap.
Bence ben Dubai çikolatası sahibi. Ben Dubai çikolatası sahibi. <laughs> Alamam. Aa, yüzüm çıktı.
Şöyle.
Ya yine bozuldu ya oğlum ya.
Aslında böyle oluyor.
<gasps> Ömer 4 dakikamız kaldı.
Yani Elif benim pastamı oldu.
4 dakika kaldı.
O Halil. O Ömer çok iyi gidiyor. O Halil 4 dakikamız kaldı. Çok kötü. Halil uzaylı pasta yapıyor herhalde. Ya da bu mu? Zaten kamerada görebilirsiniz.
Göstereyim arkadaşlar.
Halil zaten en sonunda göstereceğiz. Ömer akışı da olacak. Akışı da böyle.
Böyle akacak. Zaten her yakışı yapacağım. Bak bir de Dubai çikolatası böyle.
Ömer bence öyle yapmasaydı keşke. Ya benimki çok küçük oldu.
Bak Dubai çikolatasında böyle bir şey. Çizgilerini yapıyorum. Lan bu ne lan, şeye benzedi.
Ya ben döndürünce bozuluyor.
Bende de böyle.
Bende de öyle.
Döndürünce bozuluyor. Bu çok saçma. Döndürdüğümüzde bozuluyor.
Hamur olsaydı tam olurdu. Hamur çünkü bu kadar yumuşak.
Ama tamam, onu böyle, o hamuru böldüğümüzde böyle şey olmuyor ki, dökülmüyor ki.
Ömer bak tırnağını çizebilirsin ha.
Ne? Aa doğru ya.
Ama tırnağını
Bizim kaç dakikamız kaldı biliyor musun? 3 dakikamız.
Halil çabuk olun, 3 dakikamız kalmış. Gerçekten 3 dakikamız kalmış.
Sayabildin mi?
Evet doğru bildim ama. Aa bakın parmaklarla yaptım. Biraz çatladı ama. Ömer biz bunu kaldırınca ne yapacağız? Kaldırınca bozuluyor.
Evet,
Abo 39.
bunun kaç tane? Bunun bir sürü şeyi olsun ya.
Renk. Dubai çikolatanın renklisi çıkmış. Tüm rengi var. Tüm renk.
Evet.
Yani renkli değil ha. Tüm renkleri var.
Bazıları dükkanda satılarak bak böyle çizgiler rengarenk, çok saçma.
Arkadaşlar
Bazıları ama alıyor. Alıyor.
Bir kere annem neden o Dubai çikolata aldı biliyor musun? Dedi ki annem bu Dubai çikolatasını alacağım.
normalde annem ülker alacaktı.
Nerede dedi bu?
Tadını çok mu merak ediyordunuz?
Evet çok merak. Siz aldınız mı Ömer?
Biz zaten bir kere aldık, biz tadını merak etmiyoruz artık.
3 ya. Siz yediniz mi?
Evet, biz zaten çoktan sizden önce yedik.
<gasps> 2 dakika kaldı. 2 dakika kaldı. Ya benimki bozulacak ya.
Benimkisi bozulmadı lan.
Ömer onu şimdi kaldırman lazım. Kaldır.
Niye?
Dubai çikolatasını bölürken de çekeceğiz. İlk Dubai'ler gösterecek. Oo Ömer'inki çok güzel oldu.
Ben A harfi yapacağım.
Ama bence biz böyle elimize böyle gösterelim. Benimki biraz... Oo şekillerini yaptı. <laughs> O çikolata şeyleri var ya, şekillerini yaptı. Kaç dakika kaldı? 2 dakika. 1 dakika kaldı.
Bitirdim.
1 dakika kaldı.
Bir tane parmak kaldı.
O zaman biz erkenden gösterelim. 15'te videoyu bitiririz.
Biraz.
Ama bir dakikamız kaldı.
Ömer bitti mi?
Çok olur. Benim çizgileri biraz daha kalın.
Benimki bitti. Bitirenler var mı?
Var, parmak kaldı.
Ay benimki bölünüyor.
Senin Dubai çikolatan bitti.
Hayır. Son bir dakika kaldı ve benimki çatladı. Hemen düzeltmem lazım.
Oho benim.
Benimki çoktan bitti.
<gasps> 39, 40, 41, 42, 43, 44.
Benim kenarlarını da düzeltmem gerek. Kenarlarını düzeltmem gerek.
Benimki çok küçük hala.
51 saniyemiz kaldı abi orada.
Hemen bitiremem. Çatlakları yaptım.
56.
Bitti, bitti. Şimdi ben de yapayım. Bitti. Ömer şimdi göstereceğiz. Evet arkadaşlar bu Ömer'inki. Nasıl olmuş? Ömer şimdi bunu böl. Böl bakalım.
O zaman kamerayı buraya koy.
Tamam. Şimdi kamerayı böyle koyalım arkadaşlar. Bir saniye. Ters koydum yanlışlıkla.
Evet.
Göster Ömer şimdi. Oo akıştı akıştı. Yanlışlıkla benim yüzüm hep çıktı. Arkadaşlar şimdi ben göstereceğim. Benimki biraz küçük oldu.
Oha.
Benimki biraz küçük oldu.
Sanki telefon yok.
Ay, benim telefona benzedi evet. Arkadaşlar akışını da gösterelim. Evet çık.
Sen bir tane abla anladım.
Akışı hiç yok.
O nasıl akışı?
Hiç akışlı değil. Ömer'inki gerçek. Benimki Ülker oldu. Ülker çikolata.
Sıra bende.
Ülkenin akışı yok.
Sıra Halil'inkini gösteriyoruz arkadaşlar.
Ülke.
Ömer çık Halil'inkinden. Evet arkadaşlar.
Halil böylece.
Halil'inki uzaylı mı? Benim bir saniye yukarıdan göstereyim. Böyle gözüküyor.
Halil'inki uzaylı gibi. Uzaylı.
Arkadaşlar kesiyorum sizi.
Kesiyor şimdi Halil pastayı.
Pastayı kesiyor. Tadına ilk biz bakacağız. Oo, çok güzel. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun.
Ne alıyorsun be?
Ha, şimdi kaçıncı, ikinci Levent'e geçiyoruz.
Görüşürüz. Yok, ikinci level falan yok. Bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
O zaman oynayalım.
Ve en sevdiğiniz Dubai çikolatası değil. Hangi?
Ne oldu mu?
En sevdiğim. İşte ne alaka? <laughs> Evet, yanlış söyledim. En sevdiğiniz yemeği yazmayı ve en sevdiğiniz eşyayı yazmayı unutmayın. O zaman bay bay, yorum yapmayı.
Bir de durun, durun. Bir de hangi aleti?
Alet ne alaka? <laughs> O zaman görüşürüz.
Bir de yemek, bir de yemek.